Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben İlker.
Bugün sizinle yeni bir Survival Games videosuna daha beraberiz. Tek başıma oynuyorum ve Liside Üniversite adlı map'teyiz. Ee, bugün ikinci videom. Birincisinde erken öldüm ama yine de atmayı düşünüyorum. Zaten izleyeceksiniz onu. Of. Aa, bu arada hala sesleri çözemedim çünkü zaten arka arkaya çekiyorum. Millet A'ya doluştu zaten İlker gidene kadar. Abi herkes A'ya gidiyor. Ben bu sefer A'ya gitmeyeceğim abi. Herkes orada çünkü sonra ölüyoruz, video çıkma aa, aa diye bağırıyorum ben sonra. Ben böyle dolanacağım vallahi. Ops, özür dilerim. Bu arada dediğim gibi önceki videoda da bana çok kızgındınız video getirmediğim için. Ama ne yapayım yani, bilgisayarı formatladım. Çok şey oldu. Ee, şunun altında bir tane chest var. Bu mu çıkar bizim şansımıza tüküreyim ben. Başka chest. Şu an bilgisayarım F P S'i otuz ile altmış arasında. Hala sorunum var aslında da yani ben sizi kırmamak için çekeceğim illa dedim. Bu ses niye böyle kötü geliyor onu da anlamıyorum. Burada bir şey mi var? Aa, ne? Boş mu çıkar? Anam. Şşş, sessiz olun. Ya Anladın mı? Neyse gitti. Hmm. Burada önceki, önceki videoda dediğim gibi ee, kulaklık ve şey aldım. Ee, mouse yeni. Al al al. Başkası almasın. Hmm. Ya abi çok kötü ses çıkıyor. Neden böyle bilmiyorum. Yazan, yazın aşağı şunu, gözünüzü seveyim. Baksana ses böyle kötü geliyor bana. En azından size de öyle geliyor mu? Bir dakika, şuradan mikrofonun ayarına bakayım. Yo, bu da tamam. Allah bu map'te çok e, chest bilmiyorum. Abi dediğim gibi bir Razer Kraken Pro çekilişi olacak. Zaten incelemesi de gelince onlar gelecek. Abi amma sword çıkardım be. Koy şunları. Siz de görürsünüz nasıl bir kulaklık olduğunu. Çekilişi üç bin ya da dört bin abonede falan yapmayı düşünüyorum. Şunun tepesinde güzel bir chest var diye hatırlıyorum ben. Çıkalım yavaş yavaş. sekiz kişi kalmışız. Yavaş yavaş çıkalım biz. Ya da çıkmayalım, boş ver. Ben direkt şunu alayım. Iron candır. Kaldık yedi altı kişi. Şu yaramayan şeyleri bırakalım. Şurada bir inventory yapayım ben. Hmm. Şimdi şuraya alalım. Tamam. Aa, beyler çıkamıyoruz beyler. Çıktık. Kaldı size beş kişi.
Ben hala e, item dizemedim. Kaldık dört kişi. Bir dakika şöyle bir yapalım. Hmm. Bu arada galiba şey yüzünden otuza sabit F P S alıyorum. Ben otuza sabitledim çünkü. Şey kayması olmasın diye. Ara sıra böyle kare kayması oluyor çok F P S alırsanız. Ben istemiyorum öyle. Ben kaliteli videolar olsun. Ben iyi oynayamayayım ama fark etmez benim için. Hadi bir kişi daha öldürün de şu kulunuz video çıkarsın. Oradaki şeyi görmedim sanma. Aha, deathmatch. Yuhu! Du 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 du. Deathmatch, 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 deathmatch. M C S G. M C Gamer mısın dedim. Of, bir v bir yapıyoruz. Adam süper olması lazım bu kadar kişiyi aldığı için. Ya hack'tir ya süper oynuyordur. Bir de Huawei Muavi'dir. Ah, tamam. Adam ağzımıza sıçacak beyler. Bunu söylüyorum ben size. Hiç öyle o İlker abi alacak. İlker abi alacak. Demeyeyim böyle. Hmm. on saniye G G olacağız. Adam dıt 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 yapacak bizi. Adam full iron. Oha. Piç fake atıyor. Aa, altından geçti la. Gel lan. Bırakın, bekleyeceğim.
Kodum. Of, nasıl vuruyorsun be sen? Of. Kesti. Vallahi hack miydi? Bilmiyorum. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.